Namaza başlayacaksın, şeytan sana sürekli erteletiyor. Yarın yaparsın, öbür gün yaparsın, şu işini hallet yaparsın, çocuğun hastalığı geçsin yaparsın, düğünü yapayım yaparsın. Ama hiçbir zaman onu yapamayacaksın. O yüzden kişiye düşen nedir abi burada? Anında o his kendisine geldiği zaman hayır namına bir şey gördü mü o işe atılması. İnanın kendisi bir gayret etsin. Zorla olsa dahi. Çünkü insan her zaman bir işi yaparken bundan hoşnut olarak yapmayabilir yani. Hayırlı amellerde de böyledir. Her zaman hoşnut olarak yapmayabilirsin. Ancak insan azmetsin, Allah Azze ve Celle ona ne yapar? Adım attığı için kolaylaştırır. O yüzden Kur'an-ı Kerim okumak istiyorsun, ertelemeyeceksin. Ertelemek hayatımızdaki en büyük ahiret günü bizim pişmanlıklarımızdan bir tanesi olacak. Niye şu amelleri erteledim diyeceğiz. Niye şu dostlarımla barışmadım diyeceğiz. Niye anne babama karşı şunları şunları yaptım deyip gönül almadım diye bunu erteledim diye kendimizle ne yapacağız? Kıyamet günü yakınacağız yani.